Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Fere. Bugün Minecraft Gerizekalılar ve Yeni Başlayanlar serisinin bu kaçıncı bölümü? 5 mi? 5 ya da 4. Öyle bir şey, ona hoş geldiniz arkadaşlar. Bir önceki bölümü koydum o şeye işte. Neyse arkadaşlar, ben bayağı bir şey yaptım ya. Onları bir size göstereyim de. Bayağı bayağı bir uğraştım. Neyse yukarı çıkın da öyle göstereyim. Böyle bir ev yaptım arkadaşlar. Bu tuğlalardan işte bu taşları böyle 4 tane taşı bir arada koyunca taş tuğlası oluyor işte. Sonra üstte böyle şey yaptım. İkinci katı çıktım kaçak. Belediyeden izin almadım da işte şey yapmaya gelecekler. Arkadaşlar bu araziyi ben komple düzledim. Komple düzledim. Hayatım sikildi bu araziyi düzleyene kadar. Dedim ki ben buraya ev yapacağım arkadaş dedim. Sikerim dedim. Amına koyayım dedim. Ondan sonra böyle araziyi çitle çevirdim arkadaşlar. Ayrıca etrafını da kazdım. Canavarlar çıkamıyor. Oralardan mum diktim zaten. Arazinin içinde de canavarlar spawn olmuyor. Gayet güvenli bir arazi. Bak ağaç maaş da diktim. Bak büyümüş büyümemiş bunlar da. Gördüğünüz gibi arkadaşlar bak görüyor musun bak. Ya bura böyle arazi aşağısı komple kazdım ben burayı, böyle kocaman arazi oldu bura. Böyle bir arazi beyler. Buraya da işte bu ağaçlardan ektim işte. Bunlar da çıkar zamanla. Gördüğünüz gibi bak arkadaşlar buradan hiçbir canavar çıkamıyor. Hiçbir şekilde çıkamıyor bak. O fazlalık orada, onu alacağım oradan. Ondan sonra böyle yaptım. Ne yaptım sonra arkadaşlar? Bir sik yapmadım ya, evle uğraşıyorum. Ev çok hoşuma gidiyor ev yapmak. İkinci katı çıkıp böyle şu tarafa şöyle teras yapacağım. Terasta işte rakı makı içeriz, bir şeyler yaparız. Ondan sonra arkadaşlar evin içinde burayı böyle şimdilik şey yaptım işte, iş sahası ne bileyim işte. Bir şeyler yapıyorum, uğraşıyorum sürekli, zaten büyü basıyorum, bir şeyler yapıyorum. Öyle şeyler arkadaşlar, çok da bir atraksiyon yok aslında ama bu her tarafa hakim olma konusunda birazcık hani şey yaptım yani en azından. Şuraya da işte tavukları çektim tohumla. Tohumu eline alınca tavuklar geliyor. Buraya domuzla inek çekeceğim arkadaşlar. Onu nasıl yapacağım bilmiyorum. O kadar her tarafı kazdım ben. İnekleri nasıl çekeceğim hiç bilmiyorum arkadaşlar. Yemin ederim bilmiyorum şu an. Gelin deneyelim bakalım beraber. İnekleri çekmek için arkadaşlar şey yapmamız gerekiyor. Buğday elimize almamız. Oyunu da Türkçe'ye çevirdim bu arada. Gerizekalı olduğunuz için arkadaşlar. Türkçe'ye çevirince bak burada da bir sürü bir şey var. Ne yapacağız şimdi? Ben köpek aramaya çıkacaktım bir ara. Köpek aramaya da çıkarım. Ne yapacaktım ben arkadaşlar? İnekleri çekelim ya şimdilik. Onu size en son gösterdiğim birkaç bir şey vardı işte. Onları yaptık ya işte. Yavaş yavaş siz. Bir şeyler bir şeyler arkadaşlar. Şimdi ben nereden açsam la yolu? Yolu şuradan açın bak. İnekler burada var. Balta nerede? Ha. Şunu da kır. Ha, atla bakalım aşağı. Bak gördün mü beyler? Buradan hiçbir canavar çıkamıyor ya. Hiçbir canavar çıkamıyor. Hiçbir şey yapamıyor gerizekalılar. Allah belası bak. Gördün mü? Burayı kazana kadar benim hayatım sikildi beyler ya. Bak öbür tarafta göstereyim.
Bak koş lan lan koş. Koş aman evladı koş. Hah. Ağaçlar bak görüyor musun beyler, buraya ben ne kadar nizamlı düzgün yaptım bak. Lan gelme. Orospu çocuğu nereden çıktı bak, gölgeye saklanmış piç. Piç gölgeye saklanmış. Amına kodumun çocuğu. Öyle işte arkadaşlar bak. Bakın. Buraya da böyle gördüğünüz gibi. Toprağı buraya şey yaptım. Bu toprakları hep doldurdum. Buralar hep doldurma. Deprem meprem olsa çöker. Arkadaşlar çok uğraştım ya. Yemin ederim çok uğraştım. Bayağı uğraştım. Deli sikmiş gibi uğraştım ya bak. Hep zombiler burada ölmüş bak, görüyor musun? Gelmeye çalışıyor. Orada benim tavuklar var. Ondan sonra böyle bir konsept oldu arkadaş. Güzel de oldu aslında ya. Bakma. Burada inekler minekler bir şeyler var. Buralara daha ben raylı sistem döşeyeceğim. Bir şeyler yapacağım daha bilmiyorum ne yapacağım tam olarak. İşte kafama göre takılayım ya. Bir şey yaptım yok aslında. Bir sik yaptım yok arkadaşlar. Şu toprağı alak şöyle şuraya eve çıkacak şekilde bir yol yapalım. Sonra kazarız tekrar. Hah, inekler çünkü gelmesi lazım peşimden. Onları çağırırken sıkıntı çekmeyelim. Şunu da koyalım. Şunu da koyalım. Hah, inekler gelir böyle. Şimdi arkadaşlar bunu böyle gel bakalım. Gel bakalım. Mu. Sen bir tek sen gelme, sen de gel. Hepiniz gelin. Hepiniz gelin. Gel la gel. Gel pezevengin evladı gel. Sen de gel la. Gel. Geliyor mu? Geliyorsunuz mu? Gelin bakalım. Gelin peşimden gelin. Gelin la. Gelin bakalım. Gel sen de gel. Gerizekalı gel. Mo gel. Gel amına koduklarım gelin. Gelin la. Takip edin la. Böyle bunu böyle elinize aldığınız zaman bu sizi şey yapıyor işte. Geliyorlar. Gelin la. Gel. Gel. Vur gel. Gel. Gelin oğlum. Gelseniz oğlum. Gelseniz la. Gel buraya. Gel amına kodumun salağa gel. O diğer salak gelmiyor bak beyler. Vallahi geri zekalı bunlar. Gel bakalım gel gel. Brr, gel. Gel oğlum gel. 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 Mao gel. Gel şimdi sizi sikiştireceğim gel. Gelin bakalım. Buradan bu salaklar geçemez buradan. Şunu kır. Kır şunu kır. Kır amına kodum kır. Gel. Gel. Gelin la. Brr, gel. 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 Gelseniz oğlum. Gel. Gel. Al sana da verin de sikişin al. Al sikiş. Ah, küçük şey de olsun gelin. Gelin. Gelin la. Gelin oğlum. Gel. Gel. Brr, gel. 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 Ha gel oğlum. Gel. Gel. Gel içeri gel. Gelin içeri gel. Gelin içeri. Ha içeri gelin. Gel içeri. Ha. Çok güzel. Şimdi dur. Fenç nerede Fenç? Ha. Şimdi Lan ha. Tamam, çok güzel. Bunları buraya hapsettik böyle. Şimdi şuradan aç. Gelmeyin la. Sakın gelme, sikerim ha. Ha, çok güzel. Şimdi şunu kır. Şuraya bir toprak atalım. Allah'ını seven üstüme toprak atsın. Heh. İnekler böyle. Bunları buraya böyle çektik arkadaşlar. Şuraya bir de fence gate yaparız şimdi. Şuraya ben yapayım şunu da. Fence gate koyayım oraya. Dur bakalım. Fence gate nerede? Kapı nerede? Heh. Kapı da burada. Ha. Açarım, girerim içeri. Bunlar siker çıkarım böyle. Şimdi domuz çekelim biraz da. Domuz çekeceğiz. Bir tane daha fence gate yapmam lazım yalnız benim. Çitim var mı? Var. 1, 2, 3, 4. Gel bakalım. Aa, çok az ağacım var. Şuradan ağaç alayım. Ağaç yok mu la? Ağaç yok. Allah belanı versin, ağaç yok. Of of beyler of, çok canım sıkı çok. Üf, vallahi öyle çok canım sıkılıyor. TNT mi yapsak la? TNT yapmaya da göstereyim size. Hah. Çitleri şöyle koyuyoruz. Ondan sonra bunu böyle koyuyoruz. Sonra bu fence gate oluyor. Yani çit kapısı oluyor. Ondan sonra şundan 4-5 tane şey yapayım da. Hah. Pisike yarasın. Birkaç tane daha çit kapısı yapalım. Belki işimize yarar. Aha geldi. Tamam. Domuzları çekelim. Şu tarafa da işte koyun moyun koymaya düşünüyorum arkadaşlar. Ben de bilmiyorum tam olarak daha ne yapayım ne edeyim de. Buraya da koyun şey yaparım. Lan oraya gitme. Oraya gitme. Oğlum ben sana onu öyle mi yap dedim ya. Bo. Ha. Sen de gel şuraya. Ha. Sen de kırıl. Kırıl. Kırıl amına koyayım. Ha. Şöyle. Şöyle. Çok güzel. Ha. Ağacı da şey yaptı şu an. İyi oldu neyse. Sıkıntı değil. Ha. Buradan canavarlar gelemez zaten. Ondan sonra arkadaşlar şuraya kapat. Buraya da koyun çekeriz. Oraya domuz çekeceğiz. Oraya da koyun çekeriz. Şuraya ben fence gate neyse yapmayayım şimdilik. Domuz çekmeye gidiyorum arkadaşlar şimdi. Domuzu neyle çektiğimizi zaten yine nasıl yapıldığını göstermiştim ben size. Domuzları ya havuçla ya da işte ucunda havuç olan oltayla çekiyoruz. Gidip şimdi domuz bulacağız. Domuz bulalım. Köpek olsaydı şu kadar. Bu geri zekalı niye gelmiş buraya? Öl amına koyayım öl. Geri zekalı. Ne geldi? Et geldi. İyi, kötü değil. Domuz gel. Brrr, domuzlar. Neredesiniz domuzlar? Orada oran ala. Oha, demir var aşağıda. İn. Gaz, gaz Süleyman gaz. Gaz, vazgeçmeyeceğiz. Vazgeçmek yok Süleyman. Allah düştük. Heh. Bismillahirrahmanirrahim. Ebemizi sikmeseler hadi canavarlar.
Vallahi demir bulduk beyler. Demiri çok harcıyorum, çok lazım oluyor. Yemin ederim çok lazım oluyor. Bayağı lazım oluyor demir. O ileride bir şey var. Ne var? Gidek bakalım. Her yere gidiyorum beyler. Ne biçim meraklı, iğrenç, lanet bir insanım ben ya. Bak buradan da aşağı iniş var. Nerelere geldik, ne keşfediyoruz yemin ediyorum. Selamünaleyküm. Orada ne var? Orada da şey. Neyse çok bir atraksiyon yok. Allah, o ses ne öyle? Kaç buradan, kaç. Kaç, çık git. Git şuradan git. Şuraya bakalım, demir memir var mı ortalıkta? Abo arkadaşlar çok kötü bu. Burası çok kötü. Vallahi çok kötü. Düşme la. Düşme. Vallahi sikerim, düş. Arkadaşlar çok güzel ya. Yemin ederim çok güzel. Buradan biz ne yapalım? Buradan inelim mi aşağı, aşağı mı inelim? Ne yapalım? Bilemedim ben şimdi. Şu taşları alıp demirleri almak için aşağı inelim bakalım. Hah. Hop. Hop. Ah. Ah. Aldık, şimdi geri çıkabiliriz. Oy aman aman. Hangi dağın ardındasın sevdiğim? Çık la dışarı şerefsiz. Nereden geldik la biz? Biz nereden geldik oğlum? Aa, kaybolma. Kaybolma. Buradan mı geldik? Nereden geldik biz? Ha, akşam oluyor. Vallahi akşam oluyor beyler. Kaç buradan, kaç. Kaç buradan. Kaç buradan. Lan. Akşam oluyor. Eve gideceğim ben. Ben eve gidip yatacağım, akşam oluyor. Lan. Allah, kazmam kırıldı, kazmam kırıldı. Vallahi kırıldı kazmam. Allah belanı versin. Allah belanı versin. Vallahi versin. Heh. Bir de taş koyayım şuraya. Taş koymuşum Türkiye'min yoluna. Dondur dondur. Beyler bu ürünler ne biçim büyümüş ya. Yemin ederim çok fazla büyümüş. Deli gibi büyümüş. Gereksiz derecede fazla büyümüş ya. Abo Creeper gelme. Bunlar nereden çıktı? Siz nasıl geldiniz? Patlama la patla. Amına koyayım ya. Amına koyayım ya. Şuranın haline bak, Creeper gel nereden çıktı orospunun çocuğu. Orospunun çocuğu. Üstümde patlayacak piç. Üstümde patlayacak piç. Piç. Piçin evladı. Abo şuranın haline bak. Düştüğümüz durumlara bak. Yemin ederim rezil oldum ya. Videoda rezil oldum ya. Kazmam da yok benim. Çık şuradan kaç. Kaç şuradan kaç. Allah belanı versin kaç. Kaç. Öf. Öf amına kodumun Creeper nereden çıktı ya? Nasıl gelmiş oraya ya? Oraya çıktı ya, oradan girmiş orospu çocuğu demek.
Ne yapıyorsunuz la? Nasıl gidiyor? Ha? Yumurta var mı yumurta? Ha bak yumurta var. Yumurta verin de yiyek. Getir bana yumurtayı ha. Hemen bak kaçmaya çalışıyor. Görüyor musun bak. Aman kodum. Yumurtadan bir sik çıkmadı. Lan siktir git şuradan. Amına koduğumun tavuğu. Ha neyse ne beyler. Ne yapsam acaba? Tohum var mı tohum? Şu tavukları bir sikiştireyim de kendilerine gelsinler. Al sikiş. Gel la gel sen de sikiş. Gel. Bakma oğlum bakma. Ne bakıyorsun ya? Ne bakıyorsun? Tam da neden bakıyorsun? Seni oradan sikiştireceğim. Tavuk. Ha. Sikişin la. Sikişin. Ha. Bak beyler sikişiyorlar bak. Bak gördün mü küçük tavuk oldu bak. Ne bakıyorsunuz la? Gerizekalılar. Ha. Vallahi bak orada bunlar iyice sikişti, bunlar çoğalır, sikişmiş sikişmiş çoğalır vallahi billahi. Ağaçlarım da büyüyor vallahi, evim çok güzel oldu arkadaşlar, muhteşem oldu ya. Buraya halı saha yapayım diyorum. Bayağı iyi para var halı saha işinde. Öf sıkıldım arkadaşlar, ne yapsam acaba? Hah, biftek yiyeyim ya, o kadar çok yemek var ki yani ne yiyeyim onu şaşırıyorum ya. Vallahi billahi öyle arkadaş. Onu yeme la. İdareli ye hayvan. Hah. Neyse öyle işte arkadaşlar. Bu niye büyümüyor ya? Bu niye? Sen niye büyümüyorsun arkadaş? Böyle şeyler buranın anasını sikti bunlar. Buraya ben toprak atacağım ya. Toprak var mı? Hah. Şuraya doldurak da var madem. Yazık günah ya. Vallahi billahi yazık. Benim bütün emeklerimi bu creeper boşa çıkarıyor. Yemin ediyorum boşa çıkarıyor. Orospu çocuğu creeper. Kömür var. Almayacağım o kömürü ben. Oradan gelecek kömür Allah'tan gelsin. Yemin ediyorum. Öf. Öf Allah. Burayı da kapatayım. Allah'ın belası creeper. Ben evin her tarafına çit çektim, kazdım. Ev güvenli olsun. Creeper patlatmasın, rahat rahat gezeyim diye. Hala geliyoruz. Çocuk patlıyor ya. Dibimde patlıyor. Şuranın haline bak ya. Şuranın haline bak. Ne güzel olmuş bambular ya. Şeker kamışları. Vallahi arkadaş çok güzel oldu ya. Bakın şimdi. Bunlar ne ara girdi bu? Bunlar nasıl geldi buraya ya? Sen nereden geliyorsun? Nasıl geliyorsun buraya? Patlama patlama, sikerim belanı. Patlama ama çocuğu patlama. Beyler ben bunları nasıl uzak tutacağım buradan ya? Amına kodum. Geber.
Lan ineğime vurma orospu çocuğu. Yaklaş yaklaş. Yaklaş amına kodum yaklaş. O ne lan? Sen kimsin oğlum? Yaklaş yaklaş orospunun çocuğu. Yaklaşsana lan. Yiyorsa yaklaş lan. Yiyorsa yaklaş. Yaklaş oğlum, yiyorsa yaklaş. Sen ananı sikmem mi ben? Gel la buraya sen. Gel buraya sen. Amına kodum gel buraya. Amına kodum. Gel lan. Piç. Benim ineklerimin yanında bunların ne işi var ya? Zombi nerede? Zombi nerede? Benim ineklerimin yanına gelmeyin la. Allah Allah. Anam çok tatlı lan, şunun tipe bak. Sıfatsız peze. O kim kafamın yanından geçti? Kafamın yanından geçti, yemin ediyorum kafamın yanından geçti. Gel orospu çocuğu gel. Gel. Sık sık gel. İyi sık iyi sık gel. Gel. Düştü mal. Neyse onlar sabah yanar ölür zaten beyler. Bıı, amına koduklarıma bak bak bak, sıfatını siktiğim pezevenkleri. Neyse böyle böyle işte, ben şuralara da hep mum dikeceğim. Yapacak bir şey yok. Buralara hep şey dikelim de. Yavaş yavaş çıkmasınlar ya. Bu ne amına koyayım ya. Burada spawn oluyoruz bu çocuklar. Şeker kamışlarını geriye ekim de ben. Ayıp diye bir şey var ya, insan yapar mı? İnsan olan yapmaz arkadaş. Yapmaz vallahi yapmaz. Ha ne? Neredesiniz la? Neredesiniz oğlum? Ha bak bak bak, hep dışarıdalar, içeride yok. Allah'tan içeride. O gerizekalı da düştü bak. Ben burayı iyice kazayım da bunlar düşe düşe ölsün amına koyayım ya. Vallahi. Neyse böyle öyle işte ya. Böyle güzellik yaptım yani. Böyle güzel evler yaptım. Bir şeyler yaptım yani. Bir sikte yapmadım yani. Açıkçası buraya işte. İkinci katı çok güzel çıkıp şuraya balkon yapacağım. Teras. Orada de işte göl möl var. Bir şeyler var. Tarlam var. Ondan sonra koyun moyun çekebilirsen koyun çek. O nasıl çıktı dışarı ya? Kapıyı açık bırak. Ah Allah. Gel la buraya gel. Gel buraya gel. Gel. Gel geri zekalı gel. Gel mam gel. Gel mam. Gel içeri gel. Gel içeri gel. Gel. Brrr, gel. Gel. Gel oğlum gel. Gel. Oh yiyin bakalım. Al hadi sikişin bakalım. Sikişin bakalım. Sikişince akılları başlarından gidiyor yemin ediyorum. Takibi bırakıyorlar. Vallahi takibi bırakıyorlar. Bakın. Aha bir tane daha oldu. Ne biçim ne sikişken yaratıklarsın siz, Allah Allah. Domuz çekeceğiz daha. Of beyler böyle işte ya. Bu da Minecraft Gerizekalılar ve Yeni Başlayanlar serisini hiçbir şey göstermedim yalnız ha. Çok güzel. Böyle yapın işte arkadaşlar. Ben ne bileyim. Şu tarafta şey olması lazım. Benim geldiğim tarafta. Köpek. Bir dahaki sefere ben size köpeği nasıl evcilleştireceğinizi gösteririm bak. Domuza bak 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 bak. Sıfata bak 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 bak. Bak ben onu öldüreceğim bak bak şimdi. Lan öyle yapma. Donma donma. Donma la. Donma la. Donma oğlum. Abo don. Niye donuyor bu oyun? Niye donuyor? Şimdi beyler bakın. Çok güzel bir şey yapacağım.
Bak şimdi bak. Amına koduma bak. Bak kafadan. Orospu çocuğu. Gel gel gel. Ha. Fırlat fırlat. Fırlat. Fırlatamıyor mu lan pezevenk? Ha? Orospunun çocuğu. Vallahi cam potu geldi. Yemin ediyorum cam. Okum bitti. Okum bitti. Ananı sikim okum bitti. Allah. Sizi ben sikmem mi lan? Sizi ben sikmem mi oğlum? Ha? Amınıza koymam mı ben sizi? Ha? Geberin. Geberin la. Geber oğlum. Geber. Geber amına kodum. Geber. Orospunun çocuğu geber. Geber amına kodumun evladı. Vallahi üstüne atlayacağım seni ya. Hah. Vallahi cam potu var beyler. Abo Enderman. Çok komiksin, çok komiksin. Bismillahirrahmanirrahim. Lan vurma amına koyayım ya, siktir git. Zaten vurduğun can yarım can bile götüremiyor geri zekalı. Sabah oldu, ben yatacaktım ya. Ananı siki uykum var benim ya. Öf. Neyse buraya çit mi çeksin, bir şey çekmeyeyim ben buraya. Neyse şu kalsın da ben gidip domuz çekeceğim zaman şey yaparım. Neyse böyle böyle işte bu da şey. Oha bunlar geçebiliyor lan oradan. Oradan geçiyor bunlar. Oradan geçiyor anasını sikeyim. Benim burayı biraz daha kazmam lazım. Neyse beyler görüşürüz 6. bölümde ya. Ben size birkaç bir şey daha gösteririm o zaman. Şimdi hiçbir sikim gösteremedim. Kusura bakma, benim canım oynamak istiyor. Hadi kapat.